Merhaba.
Lütfen. Evet. Harbiye'deyiz. Üç tane güzel hanımefendi. Neler söyleyeceksiniz? Mert Bey'in bu ilk konseri.
İlk Harbiyesi.
Harbiye konseri. Siz daha önce çok gelmiş dinlemişsinizdir birçok sanatçıydı ama
Evet. Valla ben Mert'i ilk defa canlı dinleyeceğim. Çok heyecanlıyım.
Ben de ilk defa canlı dinleyeceğim.
Evet, Harbiye'ye kısmet oldu.
merak ediyor musunuz?
Esra dinlemiş.
Nasıl bir performans?
Merak ediyorum tabii ki. Yani mutlaka çok güzeldir. Uzun zamandır takip ediyorum zaten Mert'i. Tanıyorum da arkadaşımız. Ama ilk defa izleyeceğim.
Çok da yani çok da güzel sahnelerde, bazı mekanlarda sahne aldı.
Çok heyecanlıyım. Evet.
Hiç gidemediniz dinlemeye. Sizlerden var mı dinleyen?
Ben gittim.
Esra gitmiş.
Evet.
Daha önce dinledim Mert'i iki kere. E, harika bir personası var sahnede. Çok e, müthiş bir müzisyen bence. Bugün de inanılmaz olacak hepimiz için. E, çok heyecanlıyız.
Size söz veriyorum.
Ben de ilk defa dinleyeceğim ve çok heyecanlıyım ama Esra zaten çok övdü.
<laughs>
Mutlaka gelmek istiyorduk. Hep beraber gelelim dedik bugün.
Çok kısa sürede hayatımıza girdi aslında baktığımız zaman. Çok böyle geçmişi yok ama birkaç...
Aslında çok kısa sürede girmedi ya.
Yok, değil.
Uzun zaman
Uzun zamandır müzik yapıyor Mert.
Tanıyor muydunuz o zaman?
Evet.
dinliyorduk tabii ki.
Uzun zamandır.
Evet.
Tabii dinliyorduk, tanıyorduk yani uzun zamandır.
Ben dinlemiyordum, o yüzden <laughs> olabilir belki.
Ama ne güzel. Bunda da bir güzellik var eğer öyleyse bile diye düşünüyorum. Bir anda bu kadar e, güzel bir kitle oluşturması da çok hoş bir şey.
Hani kitle oluşturması, çok başarılı olması, Harbiye gibi bir yerde sahne alması, bu
Evet.
Mutlaka.
başarıyı nasıl değerlendirirsiniz?
Emeklerinin karşılığını alıyor diye değerlendiriyoruz. Yani e, büyük kitlelere ulaşması e, bir tesadüf değildir.
Her müzisyenin istediği bir şeydir ve çok çalışkan ve çok disiplinli bir sanatçı olduğu için de zaten bir gün bu noktaya gelecektir. Mert de bunlardan biri bence.
Evet. İlişkisi de çok konuşuluyor. Nasıl buluyorsunuz? Yakıştırma oluyor mu?
Vallahi çok e, beğeniyoruz arkadaşlarımızı. Mutlu olsunlar yani tabii ki.
Mutluluklarını istiyoruz.
E, ne diyebiliriz ki yani?
Diğer taraftan da arkadaşlarınız var.
Tabii yani arkadaşlarımız, e, onlar mutluysa biz mutluyuz.
Çok da mutluyuz, çok mutlular. Biz de çok mutluyuz onlar adına.
Evet. Tatil yapmıyor muyuz mesela? Bunu soralım şimdi de.
Çalışıyoruz, birlikteyiz.
<laughs>
Biz vallahi tatil yapamıyoruz çünkü çalışıyoruz. Ee, belki Ağustos'un sonunda falan böyle bir tatil yapmaya başlayacağız. Biraz yaz sonuna denk gelecek ama mutluyuz yine de çünkü e, setimiz var, çalışıyoruz. E, kimler geldi, kimler geçti ikinci sezonundayız. Harika gidiyor o yüzden de. Bizim için şu an tatilden ziyade işin iyi gitmesi önemli. Tatil gibiyiz zaten biz biraz da sette yani hep beraber olduğumuz için.
Aynı şeyde katılıyor muyuz?
Aynı şekilde.
<laughs> Fırsat buldukça çalışmak diyoruz.
Evet, aynı şekilde.
Evet.
Evet.
Çalışalım ya, genciz.
Fırsat bulduk.
Sizin ara ara bir gidişleriniz var.
Tatil diyorum. Yani evet, ara ara
Yani
Ara ara hepimiz öyleyiz ya.
tatile de gideriz ama genciz, çalışalım.
Böyle bazen bir iki gün boşluklarımız oluyor. Kaçıyoruz, değerlendirmeye çalışıyoruz. Ama çok güzel zaten eğleniyoruz birlikte. Geçen yaz da birlikteydik.
karı koca bir...
Evet, bu yaz da birlikteyiz.
O yüzden e,
Bizim için tatil gibi geçiyor.
Siz hem arkadaşlarınıza hem karı koca olarak da çok daha fazla <laughs> tatil yapıyorsunuz diyebilir miyim bu ekipten?
ya öyle görünüyor, bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Evet.
Çok
Teşekkür ediyoruz o zaman.
Çok teşekkür ederim.
teşekkürler.
Sizi içeriye alalım.
Daha sonra güzel giden bir ilişkiniz var.
Evet.
Evlilik lafları çıktı.
Evet.
Sürekli erteleniyor bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
<laughs> Ya sürekli ertelenmiyor aslında. Yani olacak bir noktada.
Var mı belirlenmiş bir tarih peki?
Tarih hala belirlenmedi. Eylül diye düşünüyoruz. E, ama gerçekten yoğun bir şekilde çalıştığımız için e, ya onu bir şekilde e, tam denk getiremiyoruz. Yani çok zor bir şey onu organize etmek. E, takdir edersiniz ki biz de e, en doğru şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Genelde son zamanlarda ilişkiler çok uzun sürmüyor ya, sizi tebrik ederiz aslında. <laughs> Çok güzel bir ilişki, uzun bir ilişki devam ettiği için şaşırıyor da olabilir insanlar.
Teşekkür ederiz.
Diyebilir miyiz?
Yani şaşırmasınlar.
<laughs>
Niye şaşırıyor? Yani çok şükür diyelim, maşallah diyelim, popomuzu kaşıyalım, ne diyelim yani.
Nasıl bir evlilik teklifi geldi peki? Evlilik teklifini soralım, nasıl bir evlilik teklifi geldi?
Evlilik teklifi e, evet tabii ki.
Ya da geldi mi?
E, ama bu bayağı oldu. <laughs> Bunun üstünden epey zaman geçti.
Onun üstünden bütün ilişki.
E, evet yani o yüzden yani o çok güzeldi. E, ama şimdi artık bunu bir finalize etmemiz artık gerekiyor.
Siz ilişkinizi nasıl değerlendirirsiniz? Bu kadar uzun sürmesi, güzel devam etmesi var mıdır?
Bence insanlar birbirini sevince, evet birbirini sevince, bir uyum yakalayınca, birbirine saygı gösterince zaten e, onunla beraber olmak isteyince o bir şekilde kendi ritmini buluyor e, ve devam ediyor diye düşünüyorum.
Yani dikkat edilmesi noktalar var mıdır efendim?
Yani çok öyle formülleri bir şeyleri yani yok bende.
Ama tartışmalar olmuş mudur? Mesela küçük de olsa bile tartışmalar olmuştur. O sorunlar olunca onları çözmek, aşmak nasıldır?
Şey, kişisel gelişim <laughs> şeyi gibi oldu.
Şimdi <laughs> bir taraf alttan alması gerekir mi derler ya.
Vallahi herkes kendi yolunu.
Bir tarafın alttan alması gerekir.
Bence iki tarafın da kendine göre hem sınırlarını belirlemesi hem de bir şekilde fedakarlık yapması gerekir. Yani karşılıklı bir şey bence bu.
Evet. Kolyelerimizin bir anlamı var mı? <laughs>
<laughs> Hayır yok. <laughs> Çok
Peki o zaman hoş geldiniz
Çok
teşekkür ederim.
diyelim. Çok
teşekkür
Kolay
teşekkürler.
ediyoruz.
Sağ olun.
gelsin. İyi akşamlar.
<laughs> İyi eğlenceler diliyoruz efendim.
Sağ olun. Teşekkürler. İyi akşamlar.